Evet arkadaşlar merhabalar. Hayırlı pazarlar. Pazar günü de çalışmaya devam ediyoruz efendim. E, Rubik'sleri gönderiyoruz. Polmix'i zaten daha önce almıştı arkadaşlar. Polmix'in olan renklerini alıyor. Gönderiyoruz. Kendisini daha artık, daha artık müşterimizi çekmiyoruz. Şimdi bazıları müşterimizi efendim kapıyor. Yani mümkün mertebede bir nevi çekim de yapmak istemiyoruz. Bir nevi yapıyoruz. Müşterimizi kapıyorlar. O yüzden çekmiyoruz arkadaşlar. Ha, tamam. Polmix boyayı sürekli kullanıyoruz değil mi efendim? Boyamızı beğeniyorsun. Onu sen kendimi çekiyorum. Sen, seni çekmiyorum. Yok yok seni çekmiyorum ben ben.
Beğeniyorum.
Beğeniyorsun. Tabi sıkıntı var. Bu arada renk çeşidi eksik. Onu da gideceğiz inşallah. İnşallah. Tamam. Ee, evet arkadaşlar. Hafta sonu pazar günü de açıkız. Burada efendim Kozmetik Bank'la Türkiye genelinde ürün e, dağıtmaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoş geldin abisi.
Allah razı olsun.
Tamam.
Saç renklendiriciye bak.